Uzmanlar delta varyantı bulaşının en fazla olduğu yerlerin kapalı alanlar ve klima önleri olduğuna dikkat çekerek uyardı.
Hava sıcaklıklarının yükselmesiyle birlikte vatandaşlar kendilerini kapalı ortamlarda bulunan klimalı alanlara attı. Dicle Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Covid on dokuz yoğun bakım koordinatörü Profesör Doktor Recep Tekin, Delta varyantının en hızlı yayılma alanlarının klimalı ve kapalı ortamların olduğunu kaydetti.
Ki kapalı alanlarda, klimalı ortamlarda çok fazla sayıda kişiler bir araya gelebiliyor ve maske de olmadığı zaman ister istemez Covid on dokuz bulaşı çok fazla oluyor.
Profesör Doktor Recep Tekin kapalı ve klimalı ortamlardan uzak durulması gerektiğinin altını çizerken bir an önce aşı yapılması gerektiği konusunda uyardı.
Maske, mesafe hijyene kesinlikle dikkat edelim. Özellikle kapalı ortamlarda, klimalı ortamlarda mümkün olduğu kadar uzak duralım. Mümkünse bu aralar toplu e, görüşmelerde, kalabalık ortamlardan uzak durmayı, e, uzak duralım. E, ve aşılarımızı bir an önce olalım. Bu şekilde vaka sayılarını e, azaltmaya e, çaba harcayalım.
Tekin bu noktada özellikle yaşlılara seslenerek camilerde bulundukları süre içinde dikkatli olmalarını istedi.
E, vakit namazları sonrası yaşlılarımız camilere serin olduğu için buralarda yatıp vakit geçirebiliyorlar. Onlardan isteğimiz şu, özellikle yaşlı hastalar Covid on dokuz açısından daha risk oluşturuyor. E, lütfen kapalı ortamlarda bu şekilde uzun vakit geçirmeyelim. E, camiye gidecekler de varsa da e, maske, mesafeye dikkat ederek namazlarını kılıp ondan sonra çıksınlar.